Obezite cerrahisinde en çok tercih edilen yöntemlerden biri tüp mide ameliyatı. Özel Denizli Cerrahi Hastanesi Genel Cerrahi, Metabolik ve Obezite Cerrahisi uzmanı Operatör Doktor Nazmi Yaşar Sayım Ege T V'ye konuştu, tüp mideye yönelik bilgiler verdi.
Evet, halk arasında bilinen ismiyle tüp mide veya mide küçültme ameliyatı, e, literatür ismi sleeve gastrektomi dediğimiz ameliyat. Tüm dünyada son on iki on üç yıldır obezite cerrahisinde daha sıklıkla uygulanan bir yöntemdir. Teknik olarak laparoskopik yöntemle, yani kapalı yöntemle yaptığımız bir ameliyattır. E, tüm dünyada belli bir aşamasına kadar zaten hemen hemen herkes, her cerrah aynı yöntemle yapıyor. Tekniklerde bir takım farklılıklar olabil-, olabiliyor. Biz de kendi kliniğimizde ağırlıkla uyguladığımız, e, kullandığımız aletler aynı anda kesen ve üç sıra birden diken aletlerdir. Ancak biz güvenliği, e, maksimum düzeye ulaştırmak için, e, mide kesme işlemini tamamladıktan sonra o kesilmiş olan hattı tekrar elimizde dördüncü sıra olarak dikiyoruz. Bunun, e, güvenliği daha da arttırdığına inanıyoruz.
Operatör Doktor Sayım tüp mide ameliyatına yönelik en çok merak edilen soruları cevapladı. İlk soru, tüp mide ameliyatında başarı oranı nedir? Diğer yöntemlerden ayıran özellikleri nelerdir?
Şimdi tüp mide ameliyatının başarı oranı yüzde doksan beşin üzerinde. Diğer tekniklere göre e, kısa süren bir ameliyattır. Diğer ameliyat yöntemlerine göre ortalama kırk beş dakika kadar süren bir ameliyattır. Riskleri çok düşüktür ve orta ve uzun vadede hiçbir yan etkisi yoktur. Obezite cerrahisinde uygulanan, e, yöntemleri kabaca biz endoskopik yöntemler ve cerrahi yöntemler diye ikiye ayırırız. Endoskopik yöntemlerin e, tüp mide ameliyatına karşı avantajları ve dezavantajları vardır. Avantajlarını sayacak olursak bir, çok kısa süren işlemlerdir. on dakika kadar sürer. Genel anestezi gerektirmez, hasta yatışı gerektirmez, hasta aynı gün işine, evine veya sosyal yaşamına dönebilir. Vücutta ufak tefek bile olsa hiçbir kesi izi olmaz. Ancak üç tane çok temel dezavantajı vardır tüp mide ameliyatına göre. Birincisi, endoskopik yöntemlerle asla kimin ne kadar kara ve, ka-, kilo vereceğine karar veremeyiz. Kilo verme konusunda bir netlik yoktur bu işlemlerde. İkincisi, e, tüp mide ameliyatıyla da yeniden kilo alma riski vardır. Ancak bu tüm dünyada literatür bilgisi olarak yüzde yedi ile yüzde on arasında değişirken endoskopik yöntemlerde bu oran yüzde kırklara kadar çıkmaktadır. Üçüncü dezavantajı da tüp mide ameliyatı eşlik eden yandaş hastalıkların tedavisinde de etkili oluyorken ne yazık ki endoskopik yöntemler bu konuda yetersizdir.
Tüp mide ameliyatı sonrası ne kadar kilo veririm? Ameliyat sonrası verdiğim kiloları geriye alır mıyım?
Hastanın fazla kilolarının yüzde ellisinden fazlasını vermişse bu bir başarıdır zaten. E, tüp mide yapılmış bir hastayı değerlendirirken giriş kilosuna göre değerlendiririz. E, ortalama bir yıl takip ederiz bu hastaları ve bir yıl içerisinde de dört tane ana kontrol periyodumuz vardır. Birinci ay, üçüncü ay, altıncı ay ve birinci yıl olmak üzere. Her bir kontrol periyodunda giriş kilosuna göre yüzde on, yüzde on bir kayıp bekleriz.
Şayet e, beklediğimiz kayba ulaşmamışsak muhakkak hastayı sorgulamak gereklidir. Ya eksik yapılan, yanlış yapılan bir şey vardır, ya su tüketiminde e, yeterli ölçü yoktur, ya yürüyüş yapmıyordur. E, bizim için esas e, kriter budur. Her kontrolde yüzde on, yüzde on bir kayıp.
Tüp mide ameliyatı sadece kilo vermede mi faydalı bir yöntemdir? Başka rahatsızlıkların tedavisinde de kullanılır mı?
Bir kere obeziteye bağlı en büyük problemlerden bir tanesi obezitenin sebep olduğu diyabet hastalığıdır. Bugün kanıtlanmıştır ki yani e, tip iki diyabetin e, yüzde seksen sebebi obezitedir zaten. Bugün sleeve gastrektomi yani tüp mide veya özellikle şeker hastalığı için yapılan ameliyatlar da dahil olmak üzere vücuttaki insülin düzeyini değiştirecek hiçbir ameliyat yöntemi yoktur. Yapılan ameliyatların faydası vücutta insüline olan ihtiyacı azaltır yahut da insülin salgısını e, ihtiyacı azaltacak şekilde yardımcı hormonları arttırır. Tüp mide de etkisini bu şekilde göstermektedir. E, insüline olan ihtiyacı azaltarak ve aynı zamanda bağırsaklardan salgılanan G L P, peptit Y gibi hormonların artış göstermesiyle özellikle tip iki diyabet, insülin direnci, karaciğer yağlanması gibi hastalıkların tedavisinde de oldukça etkili bir yöntemdir.
Operatör Doktor Sayım, tüp mide ameliyatında gelişebilecek komplikasyonlar nelerdir sorusunu da yanıtladı, uyarı ve önerilerini paylaştı.
Her cerrahi işlemin kendine ait bir komplikasyon oranı. Bugün dünyada tüp mide ameliyatı ile alakalı korkulan, dönem dönem medyaya da konu olmuş en büyük komplikasyon kaçak riskidir veya dikiş sızıntısı dediğimiz risktir. Bunun oranı da tüm dünyada yüzde bir buçuk ile üç arasında değişmektedir. Ancak tabii ki tıptaki, anestezideki, cerrahi yöntemlerdeki, hatta tıp teknolojisindeki modalitelerde değişimler olduğu sürece bu oranlarda da oldukça azalma görüyoruz. Obezite ciddi bir sağlık problemidir. yirmi birinci yüzyılın en büyük sağlık problemidir. Bildiğimiz gerçeklerden bir tanesi, sigaradan sonra önlenebilir ölümler arasında ikinci sırayı almaktadır. Dolayısıyla birincisi daha uzun yaşamak ve daha konforlu yaşamak için obeziteden kaçınalım.